Molla Hüsrev kitapta şöyle der, kitabında Gürer ve Dürer'de. Fetvaya dikkat edin. Bakın fetvaya. Elfazı küfür de var, efali küfür de var içinde. İkisine de misal vermiş. Diyor ki bir kimse Allah'ın hükümleri dışındaki hükümlerle hükmetmek için sadece kast eylese, kalbinde böyle bir kasıt oluşsa küfre girer. Bir. İki. Eğer bu kişi Allah'ın hükmüyle hükmetmez, yani bunu dile de dökerse, bu dile döktükten sonra karşısındakiler onu onaylayacak, razı olduklarını ifade edecek alkış gibi, göz kaş işareti gibi işaret yapsalar hepsi kafir olurlar. Molla Hüsrev diyor, ben demiyorum. Hanefi alimlerinden. Elfazı yani küfrü gerektiren söz de var, fiil de var. Ya ötekiler demedi ki, sadece alkışladılar. Sadece işte gözleriyle, başlarıyla evet doğru manasında onayladılar. Efali küfür. Hepsi toptan cehenneme gider. Hiç çıkmamak üzere. Hüküm ancak Allah'ındır. Gökleri kim yönetiyor ise yeri de o yönetir. Yani tekvini kanunları kim koyuyor ise soruyoruz. Size göre kim koyuyor? Güneşi batıl ideoloji sahipleri mi yönetiyor? Onların dediği saatte mi çıkıyor doğuyor? Dediği saatte batırabiliyorlar mı güneşi? Ayın düzenini değiştiriyorlar mı? Diledikleri zaman yağmur yağdırıp diledikleri zaman durdurabiliyorlar mı? Mevsimlerin sıralamasını değiştiriyorlar, değiştirebiliyorlar mı? Eğer cevabınız hayırsa, tekvini kanunları koyan onlar değil Allah'sa, teşri kanunları da koyma yetkisinin Allah'a ait olduğunu söylemiş oluyorsunuz. Bilinçli ya da bilinçsiz. Bunu kalben tasdik ettiğinizde işte ancak o zaman mümin oluyorsunuz. Yani la ilahe, bu makbuliyet kazandıran, tasdiki gerektiren bilgilerin dışındaki bütün bilgileri, bütün inançları reddediyorum. Ancak hakimiyet, hüküm koyma yetkisi, yaratma, rızık verme nasıl Allah'a aitse yönetmek de ancak ona aittir diyoruz. Bu minvalde Allah-u Teala Muhammed Suresi on dokuzda şöyle buyuruyor. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine Ali İmran Suresi on sekizinci ayet. Bakın çok önemli, iyi dinleyelim. Diyor ki Allah-u Teala mealen, Allah kendisinden başka ilah olmadığına şahitlik etti.
Bu şahitliği melekler de kendilerine ilim verilenler de yaptı. Yani onlar da şahitlik etti. Demek ki eşhedü en la ilahe illallah'ı kalpte önce tasdik edilmiş olması için önce Allah'ın uluhiyetine şahitlik etmek gerekiyor. Çünkü kendilerine ilim verilenler de diyor. Bu da neyi gösteriyor? Makbul bir tasdik için ilim şart. Kitap okuyacaksınız. Sohbet din, yani kendinizi, bütün insanlar, bütün Müslümanlar, kendine Müslümanım diyenler Allah'ın dinini öğrenecek, Allah'ı tanıyacak ki Allah'ı bildiği zaman zaten batıl olanları da görmüş olur. Kim haktır, kim batıldır, bunları da net olarak gördükten sonra, kalbiyle bildikten sonra dışındaki, yani Allah Celle Celaluhu'ya ait olan sıfatlar ve onların manalarının insana, beşere verilmiş olanlarını kalbinde reddeder. Bunları Allah'a has kılar. İşte o zaman da mümin olmuş olur.